Evet, Arap tava nasıl yapılır? Nasıl yaptık, nasıl ettik? Başlayalım. Önce e, patatesleri doğrayacağız. Patatesleri küp küp, küçük küçük dilimler halinde doğrayacağız. Hem böyle daha iyi pişecek. Bu biraz Arap tavaya benziyor ama e, bunu ben biraz da e, kendi natürelliğime bağlı olarak yapacağım. Küp küp doğruyoruz. Evet, son patatesimi de doğruyorum. Bunları tavama alacağım. Tepsime. Şimdi sıra, e, sıralar soğanda. Soğanlarımı doğrayacağım. Bunları da tekrar küp küp doğruyorum ki tavada hepsi de harmanlansın. Hepsi birbirinin özüyle karışsın. Çok kolay, böyle illa uğraşmanıza gerek yok. Hepsini doğrayacaksınız. Tavaya atıp karıştıracağız. Çok basit gerçekten ve lezzetli bir tarif. Bu aralar yaptığım en sık tarif yani. Geçen hafta da yaptık. Millet e, parmaklarını yedi yani. Size de öneririm. Şimdi sıra e, biberleri. Bunları da gene küçük küçük doğruyoruz. Tepside karışacak şekilde. Bu e, soğan yerine, e, biber yerine pardon, kırmızı biber de kullanabilirsiniz. İkisi birden de çok lezzetli olur. Ama şu anda ben sadece yeşil biber tercih ediyorum. Ne bileyim, içine cin biber de atabilirsiniz birkaç tane. Acı sevenler için. Biz acıyı seven bir aileyiz. Şimdi sarımsaklarımı doğrayacağım. Biliyorsunuz sarımsak yani. Sarımsak olmasaydı aşçılar yani ne bileyim yemek pişirenler ne yapardı merak ediyorum. Çok büyük bir lezzet katıyor. Çok seviyoruz biz sarımsağı. Bunları da yarıya, ikiye, üçe bölüp tepsiye karıştırmak üzere doğruyorum.
Gerçekten çok beğeneceğiniz bir tarif olacak. Hiç yapmayanlar için mükemmel bir tarif. Evet, doğradım. Normalde Arap tavasına domates konmuyor ama koyanlar da var tabii ki. Ben bir tane kenarlarına koymak için sadece. Böyle bu pişsin. Pişince işte e, domates sevenler, köz sevenler vesaire yesin diye. Bunları da yanlarına koyacağım. Evet, e, bütün doğradıklarımızı tek tek tepsiye önce patatesimizi koyuyoruz. Koyduk. Şimdi sırasıyla soğanımızı, çok basit yani, hep yani anlattığım, söylediğim gibi atıyorsun, karıştırıyorsun yani. Ee, şimdi biberimizi atacağız. Bu tekrar diyorum, ee, kırmızı biber, kapya biber çok lezzet verir. Şu anda e, biz sadece bunları tercih ettik. Ve sarımsağımız tabii ki. Evet. Şimdi de kıymamızı atacağız. Kıymamızı şöyle israf etmiyoruz. Salçamızı atacağız. Salça tuzlu olduğu için fazla bir tuz atmayacağız. Evet. Şimdi karmadan önce baharatlarımız var. Burada e, kekikle pul biberin karışımı, yani böyle bir karışık baharat var. Onu atacağız. Burada karabiberimiz var. Burada pul biberimiz var. Bunu da acı e, biber olarak biz çektik. E, onu da seviyoruz. Biz acı seven bir aileyiz. Onu da atıyoruz. Tamam. Tuzumuz. Tuz fazla eklemiyorum çünkü e, hem zarar hem de salça biraz tuzlu. Yeterli. Evet, şimdi yağımızı. Evet, bir e, çay bardağı kadar zeytinyağı. Normal ayçiçek yağı da yapabilirsiniz. Bu ayçiçek yağı, pardon. Zeytinyağıyla da yapılabilir. Ve yaklaşık bir su bardağı kadar, hatta o kadar da atmayacağım. Bir su bardağının yarısı diyelim. O kadar bir su atarım. Eğer suyu yetmezse tekrar ekleriz. Evet, bunu karıştırıyoruz. Normal karıyoruz yani.
Hiç gerçekten uğraş veya bilmeyen insanlar bile çok kolaylıkla yapabilir. Evet, bunu karıyoruz. Evet, şu anda hazır fırına gitmek için. Sadece doğradığım domatesleri kenarına hem tat vermesi için hem suyu çıksın. Bu şekil. Tam geldi. Evet, siz de istediğinizi ekleyebilirsiniz. Sadece domates eklemek değil. Yani mantar ekleyenler var. Daha değişik şeyler ekleyenler var. Ona göre yapabilirsiniz. Yemeğimiz fırına gitmek için hazır. Evet, fırın iki yüz derecede yaklaşık on beş dakikadır ısınıyor. Şimdi ortanın bir altına koydum. Pişmeye hazır. Buram buram pişsin bakalım. Evet, yemeğin yanına da bir pilav yaparız artık dedik. Ee, şehriyeli bulgur pilavı yaptık. Bunun da püf noktası e, suyu eklemeden önce çok bol bol karıştırmak.
Kavurmak.
Kavurmak.
Tuzla.
Tuzla. Pilavımızın suyunu ekledik. Ee, herkes ağzı kapalı pişiriyor ama bana göre püf noktası yani tane tane olması için ağzı açık pişmesi daha iyi yani. Yemeğimizin yanına bir de sumak salatası yapacağız. Mor soğan çok yakışıyor. Mor soğanları böyle ince ince kıyıyoruz. Tamam. Evet. Sumaklı soğan salatamızın yanına içine bir demet maydanoz da doğruyorum eklemek üzere. Biraz kıyayım. Tamam. Evet, e, içine limon suyumuzu koyduğumuz olduğumuz kaba soğanlarımız ve maydanozumuz. Tabii ki sumağımız bolca ekliyoruz. Evet. Bunu karıştırıp yemeğin yanına servis edeceğiz. Evet, yemeğimiz artık pişti. Güzel görünüyor. Onu artık alıyoruz. Kesmeyeydim iyiymiş. Evet, servis ediyoruz tabağa.
Afiyet olsun.